Merhaba çocuklar. Bugün code nokta org'la çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün son iki çalışmamız olacak. İki ayrı video çekeceğim. Code nokta org'u artık bitiriyoruz. Şöyle açalım. Açarak hemen başlayalım. code nokta org'umuz. Yani, evet. Şimdi code nokta org yazıyorum. Yine önceki gibi. Ve öğrenciler için bölümünden giriyorum. Bu arada şeyi gösterelim. E, code nokta org'da yeni bir bölüm açtılar. E, bu tatil dönemi için. Learn at Home, evde öğren bölümü açtılar. Burada birkaç tane bölüm birleştirmişler. Yani e, code nokta org'un içindeki beş altı tane bölüm ayrı ayrı burada var. E, orayı da kurcalayabilirsiniz. Diyelim şöyle öğrencilerle başlayalım. code nokta org'a girdik. Kurs üçte devam edeceğim ben bugün. Kurs üçte şu ana kadar öğrenmediğimiz bir konu var. Fonksiyonlar. E, fonksiyonlar konusunu arı oyunuyla anlatacağım. E, fonksiyonlar program içinde program demektir. Yani bir bilgisayar programında iç programlara biz fonksiyon diyoruz. Nasıl? Ne demek bu? Örneğin bir programın içinde ben e, beş altı komuttan veya sekiz on komuttan oluşan ama üst üste kullanılmayan bir program, bir komut dizisi kullanmak istiyorsam bunun için program yapabiliyorum. Mesela e, robotlarda biz bunu uyguluyoruz. Robot yaparken örneğin e, bir robot yaptık diyelim ki bu robot bir araç, dört tekerlekli bir araç ve robotumuzun iki tane motoru var. İleri git dediğimizde iki motorun bir arada çalışmasını istiyorum. Ama bunun için birkaç tane komutu birlikte yazmam lazım. Ben bunun yerine bir program, iç program oluşturuyorum. Diyorum ki ileriye basılırsa, yani ileri denirse ya da programın ismi ileri olsun diyorum. O zaman iki motora da ayrı ayrı emir yolluyorum. Ve diyelim ki aracımı ilerletmem gerekiyor. Bir butona veya herhangi bir şeye basıldığında. O zaman uzun uzun her seferinde o komutu çalıştırmak yerine, o komutları yazmak yerine sadece oluşturduğum iç programı çalıştırıyorum. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bu anlattığımın soyut olduğunu ben de biliyorum. İzleyelim. Birinciyle başlayalım. Birincide olmayacak. Sonrakilerde olacak. Her bir çiçekten tüm nektarı topla diyor. Çiçekler var ve nektar toplamam gerekiyor. Bunun için şunu yapıyorum. Şunu yapabilirim. İlk önce onu söyleyelim. İlerletelim. Sağa döndürelim. Ve tekrar ilerletelim. Üç defa nektar aldıralım.
Sonra buraya geldi. Buradan bu tarafa dönecek terse. Yine sağa döndürelim. Bir çalıştıralım bakalım. Bakın dönüşü terse tamamladı. Bunu sol yapıyorum. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Sola döndürdüm. İlerletiyorum. Bir adım, iki adım, üç adım, iki adım. Sonra yine sola döndüreceğim. Sonra ilerleteceğim. Ve nektarı aldıracağım. Şimdi şunu biliyorum. Ee, bu nektarı al yerine çalıştıralım. Çalışacak. Yalnız bloğumuz fazla oldu. Onu da halledeceğiz şimdi. İzleyin. Şu nektarı allar fazla. Bunları azaltayım. Şöyle azaltacağım. Bunu alıyorum. Bir tanesini koyuyorum içine. Ve üç kez tekrarla diyorum. Bir tanesini azalttık bakın. Şimdi diğeri için de aynı işlemi tekrarlayacağım. Bir tanesini aldım. Diğerlerini sildim. Bunu üç kez tekrarlıyorum. Diye azaltabilirim komutlarım. Şimdi bunu da tamamladık. Burayı geçelim. Bir sonraki bölüme geliyorum. Burada fonksiyonları anlatıyor. Chris Bosh diye bir basketbolcu bu. Evet, buraya geldik. Bakın iç tarafta bir şey oluşturdu. İsmine fonksiyon dedi. Bu bir iç program. Yani kendi programı. Adı iki nektar al. Bunu biz oluşturmuşuz. Yani ben oluşturmuşum. Demişim ki böyle bir komut var. Bunun adı da artık böyle bir program var. Bunun adı iki nektar al. Peki ne var içinde? İki nektarları al var. Koyuyorum bakın. iki nektar al çalıştığında iki defa nektar alacak. Bunu yapmak için hemen ilerle. iki nektar al. İki tane nektar alacak. İlerle. iki nektar al. Tabii ki gördüğünüz gibi ben bunu şöyle de yapabilirim. Şu ikisini bunun içine koyup iki kez tekrarla derim. Şunlara gerek kalmaz. Bir çalıştıralım bakalım. Gördüğümüz gibi kullanabildik. Bir örnek daha var burada. Bakın bu sefer beş al kullanılmış. beş defa nektar bunu almasını sağlıyor. Araya sadece Gerekli komutları koyacaksınız. Çalışacak. Bunu işlemeyeceğim, anlatmayacağım. Ama şunu artık anladık herhalde. Bu iç program. Bunu bir defa yazıyoruz, hazırlıyoruz. Şu anda biz hazırlamadık ama birazdan hazırlayacağız. Bunu bir defa biz hazırlıyoruz. Sonra istediğimiz yerde bu yeni bloğumuzu kullanabiliyoruz. Ben bundan sonraki haftaların bir kısmında, yani birkaç hafta sonra Scratch anlatmaya başlayacağım. Orada bu var. Blok oluştur. Kendi bloğumuzu oluşturuyoruz. Bu mantıkla oluşturuyoruz. Onu söyleyelim. Yani biz de kullanacağız bu fonksiyon denen şeyi. Devam ediyorum. Bakın burada da bir örneği var yine. Yine devam edeyim. Sizlerden bunları yapmanızı isteyeceğim. Bakın burada fonksiyonu artık biz değiştirebiliyoruz. Biz kendimiz fonksiyon oluşturuyoruz. Komuta göre ayarlıyoruz. Kendi fonksiyonumuzu kendimiz oluşturuyoruz. İki defa ilerleyecekmiş. Sonra sağa dönecekmiş. Tekrar ilerleyecekmiş. Nektar alacakmış gibi seçeneklerimiz var. Hareket et ve dört al. Bakın fonksiyonun adı. Evet, yine benzeri. Bu sefer daha çok kullanılanı. Yine benzeri. Bu sefer bal da alıyoruz. Bal yapıyoruz. Nektar alıyoruz. Yine aynısı. Evet. Gördüğümüz gibi fonksiyonlar bunlar. Sizden bu bölümlerin tamamını bitirmenizi istiyorum. Fonksiyonlar konusunda çok zor bir konu değil fonksiyonlar. Yalnız bilirseniz avantaj sağlıyor size. Ee, hem arı için hem de sanatçı için fonksiyonlar konusunu uygulamanızı istiyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.